Evet Mehmet Bey, evi gördük, fotoğraflarını da çektik. Ben evinizi hızlı bir şekilde kiraya verebileceğimizi düşünüyorum. Biz zaten portföyün hepsini sahibinden.com'da yayınlıyoruz. Son adım olarak bana e-devlet üzerinden ilan yayınlama izni verirseniz ilanınızı hemen yayına alacağım. Daha ne izni? Sizinle sözleşmeyi imzaladık ya. İlanınızı ilan platformunda yayınlayabilmem için elektronik ilan doğrulama sistemi üzerinde bana izin vermeniz gerekiyor. E-devlet üzerinden hızlı bir şekilde giriş yapabiliriz isterseniz. Öyleyse bu izin sadece ilan verinmezdim mi sağlayacak? Evet evet. Peki, o zaman birlikte yapalım. E-devletimizi açalım lütfen. Şimdi EIDC diye aratalım. Bu mu? Evet. Şimdi ilan vermek istediğiniz gayrimenkulü seçin. Seçtim. Evet. Şimdi yetki belge numaramı veriyorum. Bu numarayı oraya girebilir misiniz? Tamam. Şimdi de ilanınızın yayınlanmasını istediğiniz süreyi seçin. Seçtim. Evet bu kadar. E bu kadar mıydı? Evet bu kadar. Şimdi sahibinden.com'da ilanınızı yayınlayacağım. Tamam. E devlette son işlem adımında gördüğünüz taşınmaz numarasını bana gösterir misiniz? Bu <laughs> mu? Evet. Evet, diğer bilgileri de doldurdum. İlanınız yayınlandı. Hayırlı olsun Mehmet Bey. Dediğiniz kadar kolaymış. Evet. Çok teşekkürler. Rica ederim. Sizden haber bekliyorum. Haberleşelim.